Kibirsiz.com'dan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ağız bakım tavsiyelerinden bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Ben doktor değilim, uzman değilim. Sadece bir kullanıcıyım ve kendi deneyimlerimden yola çıkarak tavsiyeler verebilirim. O yüzden bunu göz önünde bulundurursanız sevinirim. Önce ağız bakımında en önemli olan şey tabii ki diş fırçalamak, diş macunu. Doğru diş macunu seçiminden bahsetmeden önce yanlış bir diş macunu deneyimimden bahsetmek istiyorum size. Maalesef yanlış bir seçim yaptım. Diş macunu. Sensodyn hassasiyet ve diş eti güçlü diş etleri. Bunu kullanmaya başladıktan sonra zaten ilk kullandığımda da ağzım biraz sızladı. Diş etlerim yandı. Ama ben benden kaynaklandığını düşündüm. Önemsemedim yani. Daha sonra fırçalamaya devam ettim ve gün gün fırçaladıkça ağız sağlığım bozulmaya başladı. Ağzımda çok kötü yaralar çıktı. Dilimin altı bembeyaz aft oldu. Daha sonra diş macundan şüphelenmemiştim ilk etapta. Daha sonra internete yazınca Sensodyn ağız yarası diye gördüm ki birçok insan maalesef bundan müzdarip ve yani ağız florasını komple bozmuş bazı insanların. Kortizonlu iğne vurulduğunu söyleyen falan vardı. Ben de öyle bir şey olmadı Allah'tan. Önce bende yaptı, daha sonra evde yaşayan diğer insanlarda da görüldü maalesef. Daha önce de ayrıca bu marka diş macunu kullanıyordum ama yani farklıydı. Bu değildi. Sonra arkasını çevirdim ve diğer diş macunuyla karşılaştırdım. Diğer diş macununun içinde olmayan ama bunun içinde olan sodyum lauryl sülfat diye bir madde. Aslında bir çeşit sabun. Yani bir çeşit sabunun diş macununda ne işi var diye merak edebilirsiniz ama zaten şampuanlarda da olan bir madde genelde. Daha çok bu şeylere, ürünlere kıvam veriyor ve köpürmesini sağlayan bir madde aslında. Sonra internetten biraz araştırdım ve gördüm ki aslında bu sodyum lauryl sülfat denen madde ağız yaralarına bayağı davetiye çıkaran bir şeymiş. Ve yani mümkün mertebede bunu içermeyen diş macunlarını kullanın diye tavsiye veriyorlar doktorlar. Bunun diğer bir muadili de Lauryl Sorbisanat diye bir madde. Artık her diş macununu yani baktığımda direkt arkasını okuyorum ve sülfat varsa direkt bırakıyorum o macunu. Yani siz de buna dikkat ederseniz iyi olur sizin için, ağız sağlığınız için. Daha sonra tabii ki diş macunundan olduğunu fark ettikten sonra ben direkt diş macununu bıraktım. Ve başka bir diş macununa geçtim. 3-4 gün sonra ağzım düzeldi. Ama yani <coughs> pardon, <coughs> bunu yaşayan bilir. Yani su içmek bile eziyet olmuştu. Artık yani konuşmak dahi istemiyordum. O kadar çok acıyordu ağzım. Daha sonra tabii ki bu diş macununu direkt bıraktım ve markette gittim nispeten temiz içerikli bitkisel diye söylenen bir diş macununa geçtim. Biraz da şimdi ondan bahsedeceğim. Gittim markette en temiz içeriği olan bu macunu buldum. Parodontax. İçinde florür de yok. Sodyum lauryl sülfat da yok. Tadı biraz tuhaf. Aşırı derecede tuzlu gelebilir size. Çünkü içinde florür yok. Florür biraz şekerli yapıyor diş macununun tadını. Ama üzerinde florür olmadığı için sürekli kullanımda lütfen doktorunuza danışınız diyor. Ben de bu florür konusunu biraz araştırdım internetten. Çok fazla karşı çıkan da var. Aslında yani diş macununun içinde kesinlikle olması gereken bir içerik olduğunu söyleyen de var. Yani diş hekimleri diş çürüklerini önlediğini söylüyor bu maddenin, florür maddesinin. Kullandım bunu. Biraz diş eti kanamam vardı. Gerçekten 2 hafta civarı kullandım sanırım. Gerçekten diş eti kanamamı durdurdu. İşe yaradı yani. Ama çok uzun süreli bunu kullanmak istemediğim için şimdi bunu bıraktım ve florürlü gayet sıradan bir diş macununa geçtim. Ondan da bahsedeceğim. Ama maalesef diş çürüklerini önlemenin tek yolu dişleri fırçalamak değil. Daha önemli bir adım var. Dişlerinizi fırçalamadan önce yapmanız gereken. O da diş ipi kullanmak. Yani bunu alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor bence. Çünkü ben de zor geliyordu bana da. Yani istemiyordum kullanmayı. Yani tek tek dişlerinizin arasına sokup çıkarmak zor geliyordu bana da. Ama benim iki ön dişimin arasında çürük başlangıcı vardı ve doktorum kesinlikle dedi diş ipi kullanman gerekiyor dedi. Başka şekilde aşamazsın bunu dedi ve gerçekten de benim iki ön dişimin arasındaki o çürük başlangıcını geri döndürdüm ben. Diş ipi kullanarak. Ara sıra kullandım, bazen bıraktım.
Ama artık böyle 2-2,5 aydır her akşam dişlerimi fırçalamadan önce, yatmadan önce kesinlikle diş ipiyle aralarını temizliyorum ve gerçekten çok faydasını görüyorum bunun. Size de tavsiye ederim. Bunu çok beğendim. Daha önce başka markalar da kullandım ama dişlerinizi kesmiyor. Gerçekten böyle hafif satenimsi bir yapısı var. Mumlu değil sanırım. Daha önce Sensodyne markasınınkini de kullanmıştım ama biraz mumluydu ve ayrılıyordu dişlerinizin arasından geçirirken tel tel. Bir de Rossmann'larda satılan bir markayı denemiştim. O da güzeldi. Ama en çok bunu beğendim içlerinden. İkinci kutuma geçtim hatta. Eğer bir diş ipi arayışındaysanız, artık yani ben diş ipi kullanmak istiyorum diyorsanız bu markanın, Colgate'in bu diş ipine bakabilirsiniz. Kürdan şeklinde olanı da kullandım ama benim onlar hiç hoşuma gitmiyor. Bu şekilde uzun ip şeklinde olanları daha çok hoşuma gidiyor. Diş ipi olarak bu tavsiyeyi verebilirim ama kesinlikle gerçekten bunu alışkanlık haline getirmenizi tavsiye ederim. Faydasını gerçekten göreceksiniz. Daha sonra bu konuda bayağı okuduktan sonra doktorların çoğunun şey dediğini gördüm. İşte aslında diş macunundan çok dişlerinizi nasıl fırçalamanız gerektiği önemliymiş. Yani zaten gerçekten de doğru. Diş macunlarının hemen hemen hepsinde arkasını çevirip karşılaştırdığınızda hemen hemen hepsinin neredeyse birkaç içerik farklı sadece. Onun dışında hep aynı şeyler var. Yani siz de karşılaştırın, fark edeceksiniz zaten. Bu da Sensodyne'in florürlü standart bir diş macunu. Diğer özellikle diş macunlarına nispeten daha ucuz ve gramajı daha büyük. İçinde dediğim gibi sodyum lauryl sülfat yok. Kesinlikle artık diş macunu seçerken dikkat ettiğim tek şey diyebilirim. Florür içeriyor. Florür içeriyor çünkü hem hassasiyete iyi geldiğini söylüyorlar, hem diş minesine iyi geldiğini söylüyorlar, hem de dişleri çürüklerini önlediğini söyledikleri için ben florürlü bir diş macunu kullanmayı tercih ediyorum artık. Siz nasıl tercih edersiniz bilmiyorum. Belki araştırma yaparsınız, ona göre karar verirsiniz. Belki doktorunuza danışabilirsiniz. İnsanların bazıları da çok fazla aslında florürü hem kullanmak gerektiğini hem de florüre maruz kalmamak gerektiği için işte sabahları sadece bir suylu, düz, macunsuz bir fırçayla fırçalayarak sadece akşamları florürü kullandığını söyleyenler de var ama ben hiç böyle bir şey denemedim. Bence siz de doktorunuza danışmadan denemeyin böyle bir şeyi. İçinde sülfat yok. O yüzden çok fazla köpürmeye meyilli bir diş macunu değil. Biraz şekerli bir tadı var. Standart bir diş macunu. Ben de öyle ağız kuruluğu gibi bir problem vesaire yapmadı. Benim hoşuma gitti. Bilmiyorum, belki tekrar alırım, belki almam. Ama şimdilik memnunum.
En son olarak da bir diş fırçalama şekline değinmek istiyorum. Çevremde de gördüğüm kadarıyla. Çoğu doktorun da dediği gibi aslında önemli olan diş macunu seçimi değil, daha çok dişlerinizi nasıl fırçaladığınız. Çoğu insan görüyorum ki 2 dakika boyunca dişlerini fırçalamıyor ama doktorlar üstüne basa basa bunu söylüyor. Günde 2 defa ve 2 dakika boyunca fırçalayın diye. Yani insanlar farkında olmuyor bence bunun ve çoğu zaman 1 dakika bile dolmadan dişlerini fırçalama işlemini bitiriyor. Ben bunu evde de görüyorum çoğu zaman. Ben bunu aşmak için genelde size de tavsiye ederim, ya kolumdaki saatten takip ediyorum 2 dakikayı, kesinlikle 2 dakikayı doldurmanız gerekiyor bence. Ya bir müzik açıyorum, o şekilde fırçalıyorum ya da telefonumdan kronometreyi açıyorum. Bence siz de böyle yapmalısınız ve 2 dakikanın dolduğunu görmelisiniz. Ayrıca bir de sağ elinizle her zaman dişinizin sol tarafını, pardon, sağ elinizle dişinizin sağ tarafını fırçalamak zor oluyor. Yani tam fırçalanmıyormuş gibi geliyordu bana çoğu zaman. Ve artık hem önce sağ elimle fırçalıyorum sol tarafı. Daha sonra sol elime alıyorum fırçayı ve sağ tarafı sol elimle iyice fırçalamaya çalışıyorum. İlk başlarda biraz zor gelebilir ama fark edeceksiniz ki gerçekten artık yani diğer tarafın da fırçalandığını. Zaten eliniz zamanla alışmaya başlıyor. Artık sol elinizle fırçaladığınızda tuhaf gelmiyor size. Bu şekilde bir yöntemle deneyebilirsiniz dişlerinizi fırçalamak için. Ama dediğim gibi kesinlikle 2 dakikayı bence doldurmaya çalışın. Bir de son olarak bu diş macunları ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Yine hassasiyetle ilgili konuda bir araştırma yaparken öğrendim ben de. Diş macunlarının RDA değerleri oluyormuş. Aslında RDA değeri dediği şey aşındırma özelliği. Yani diş macunun dişlerinizi, diş minenizi ne kadar aşındırıyor. Bununla ilgili bir liste de var elimde. Aşağıya o listenin linkini de koyabilirim ya da kibirsiz.com'a bir yazı olacak bu ağız bakımı ile ilgili. Oraya da ekleyebilirim. İstediğiniz yerden bakabilirsiniz. Diş macunun aşındırma özelliğinin çok yüksek olmaması gerektiğini söylüyor doktorlar. Özellikle dişlerinizde hassasiyet varsa ve hafif böyle dişleriniz şeffaflaşmışsa ve böyle artık aşındığını görebiliyorsanız kesinlikle o RDA değerinin 70 ve 6 olması gerektiğini söylüyorlar. Çoğu diş macunu markası var aslında bulduğum listede ama olmayanlar da var.
Mesela bu sanırım bu klasik normal düz Sensodyne olan 79'du galiba. Az önce bahsettiğim Parodontax'ta 70 civarıydı sanırım tam. O şekilde siz de seçiminizi yapabilirsiniz. Özellikle bu aşındırma özelliği olan, daha çok böyle dişleri beyazlatma vaadi olan diş macunlarında görülüyor. Yani dişlerimi beyazlatacağım diye bence dişlerinizin aşınmasına göz yummayın ve bunu özelliği de göz önünde bulundurun. Hiç bu konu hakkında bilgi sahibi değildim çünkü diş macunu satıcıları, üreticileri genelde bu değeri maalesef diş macununun üzerine yazmıyorlar. İnternetten bir şekilde belki ulaşabilirsiniz. Onu da Türkçe sitelerden değil, yabancı sitelerden buldum. O şekilde o listeyi de eklerim. Oradan bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Size uygun diş macununu seçebilirsiniz. Tavsiyelerin doğrultusunda da bakabilirsiniz. Doktorunuza da sorabilirsiniz. Dediğim gibi benimki sadece bir kullanıcı önerisiydi. Bu şekildeydi bu da. Son olarak da sizlere sabah rutini olarak bazen yaptığım bir şeyden bahsedeceğim. Bir dilsıyırma işleminden bahsedeceğim. Kesinlikle duymuşsunuzdur internette. Ben de bir süredir uyguluyorum. Her sabah yapmasam da çoğu sabah yapıyorum. Hem güne daha ferah başlamanızı sağlıyor hem de bir sabah rutini oluşturduğunuz için daha zinde başlıyorsunuz. Bir de biraz da böyle ağız kokusuna iyi geldiğini söyleyen de var. Doktorlar da tavsiye ediyormuş zaten bunu. Dil sıyırmak için özel aparatlar var sanırım ama ben onlardan hiç kullanmadım. Bir yerde onlar yerine böyle bir tatlı kaşığı da kullanabileceğinizi söylemişti bir doktor. Ben tatlı kaşığıyla yapıyorum. Sabahları kalkıyorum. Bazen yapmadan önce yağçekme diye o şeyi de duymuşsunuzdur. Hindistan cevizi yağını bazen alıyorum bir kaşık. Ağzımda bekletiyorum. Normalde 20 dakika falan bekletmeniz gerekiyormuş. Ama ben o kadar beklemiyorum. 8-10 dakika falan bekliyorum. İşte günlük rutinlerimi gerçekleştiriyorum. Yatağımı topluyorum. Etrafı toparlıyorum biraz. O süre zarfında ağzımda bekliyor. Daha sonra tükürüyorum. Mümkünse bence klozete tükürün. Daha sonra da dilimi sıyırıyorum. Ve gerçekten sıyırın ve ağzınızdan çıkanlara inanamayacaksınız. Sıyırdıkça böyle bunu bir rutin haline getirdikçe zaten böyle artık sabah kalktığınızda ağzınızdaki o tabakanın artık eskisi kadar çok birikmediğini fark ediyorsunuz. Ona da iyi geldiğini görüyorsunuz. Hem böyle daha ferah bir ağzınız oluyor sabahları. Ben bunun için Migros'tan almıştım bu marka Hindistan cevizi yağını. 25-26 lira gibi bir fiyatı vardı sanırım ama bundan önce bu markayı kullandım.
Açıkçası bu daha çok hoşuma gitmişti. Neden bilmiyorum ama bu daha hızlı bir şekilde sıvı hale geldi. Yani hava sıcaklığının aynı olduğu zamanlarda mesela bu hava sıcaklığı biraz düşse hemen katılaşıyordu. Ama bu bir kere sıvılaştı, bir daha asla katı bir kıvam almadı. Belki bitirdikten sonra buna geri dönebilirim. Belki de aynısından devam ederim ya da başka bir marka alırım, bilmiyorum ama eğer bütçenize uygun geliyorsa bayağı zaten büyük bir kavanozu bunu alabilirsiniz. Eğer yok benimki iyi bir şey olsun diyorsanız da bunu alabilirsiniz. Bu gerçekten çok güzeldi. Bu arada dilinizi sıyırırken böyle ilk zamanlar kaşığı kontrol etmekte zorlanabildiğiniz için mideniz falan kalkabilir. Ama sonra zamanla dilinizin ne kadar artık ilerisine gerisine doğru yapmanız gerektiğini öğreniyorsunuz ve o kadar midenizi kaldırmıyor. Yağ da aynı şekilde ilk başlarda biraz zor gelebilir yapmak ama sonradan faydasını görüyorsunuz. Diş beyazlattığını da söyleyen var. Ben ilk bunu kullanırken sanki öyle dişlerim beyazladı gibi gelmişti. Bana da öyle gelmiş olabilir, bilmiyorum. Ama bu bittikten sonra biraz ara vermiştim. Daha sonra bu yağı aldıktan sonra bunda öyle bir etki gözlemlemedim. Açıkçası acaba dişlerim beyazladı mı diye hiç dikkat ettiğim de olmadı. Ama deneyebilirsiniz. Beyazlattığını söyleyen de var, söylemeyen de var. Bu şekilde istediğinize karar verebilirsiniz. Ben manuel diş macunu kullanıyorum ama elektrikli olanlara geçmeyi düşünüyorum. Siz hangisini kullanıyorsunuz? Manuel mi, elektrikli mi? Aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Elektrikli kullanıyorsanız memnun musunuz? Siz de manuel kullanıyorsanız eğer elektrikli olan diş macunlarına geçmeyi düşünüyor musunuz? Yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer memnunsanız kesinlikle al diyorsanız onu da söyleyebilirsiniz. Ama benim kafamı kurcalayan bir şey vardı bu konuda ama bir doktorun sayfasında gördükten sonra artık yani gerçekten almayı düşünmeye başladım. Hiçbir aşındırıcılığı vesaire yokmuş yani öyle bir çalışma yapılmış ama öyle bir sonuca ulaşılmamış. O yüzden doktorun bunu kullanmada bir sakınca olmadığını yazmıştı sitesinde. Ben de artık o doktorda da gördükten sonra düşünmeye başladım. Siz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz bu konuda. Benim ağız bakım rutinim bu şekilde. Böyle tavsiyeler verebilirim size. Bu videonun başında da söylediğim gibi ben uzman değilim, doktor değilim, bir kullanıcıyım. Ve kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Paranız çöpe gitmesin, sağlığınız iyi olsun. Bu yüzden tavsiyeler veriyorum. Siz de benim deneyimlerimden yola çıkarak kendinize göre bir seçim oluşturabilirsiniz. Bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz ağız bakımınızı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Kibirsiz.com'u takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.